Evet arkadaşlar, burası Porto, Portekiz'in Porto şehri. Başkentidir. Şu an buralar çok güzel yerler. Şu şu an karşımda gösterdiğim yer bir kilise arkadaşlar. Bir kilise. Elhamdülillah Müslümanız tabii ki ama gezmek için geldiğimiz yerler buralar. Görünüyor. Şu kule. Şunun anlamı ne bilmiyorum. Arkadaşlar başka bir şey yapacaktım. Video durdu, yeniden başladı. Çok özür dilerim. Şöyle. Şu an elimle gösterdiğim, işaret ettiğim bir kilise. Böyle bir yer arkadaşlar. Şöyle denizi de çekeyim. Şurası şöyle. Şöyle. Şurası kule. Yine durdu arkadaşlar. Bilerek durdu bu sefer. Videoyu yakınlaştıramıyorum. Böyle Porto şehrinden de video geldi. Ve video bu kadardı. Görüşürüz.